Buradan gitsin, buradan, buradan. Ambulans oradan gitsin.
Ambulansı beklet, beklet ambulansı, beklet.
Suriyeliler burada bayan arkadaşların fotoğraflarını çekiyordu. Arbede oldu, kavga çıktı.
Ya bizim burada anamız bacımız var lan. Polis misiniz siz? Biz Türk'üz lan. Abi.
Tamam, tamam.
Çıkma bir dakika. Abi bırakın abi.
Milletin bacısına laf atıyorlar, milletin fotoğraflarını çekiyorlarmış, sarkıntılık yapıyorlarmış. Milletin bacısı bu kadar ucuz mu abi?
Bize yaptığını Suriyeli'ye de yapsana. Suriyeli'ye de yapsana.
Yapıyorum, ona da yapıyorum.
Iraklı'ya da yap, Suriyeli'ye de yap. Hadi yap,
Ya devam et, devam et.
Suriyeli çocuklardan bir tanesi insanların, bayanların fotoğraflarını çekiyormuş, video falan çekiyormuş da burada birkaç tane çocuk elinden telefonu alıp bakmış fotoğraflara, gerçekten olduğunu görünce dövdüler çocuğu, bayağı bir harap ettiler.
Gazeteciler var. Senin huzurun içinde yurt dışından gazeteciler var. Samsun'u kötü şekilde reklam ederler. Anladın mı?
Abi.
Yok, sıkıntı yok. Biz alırız bunu.